İlim öğrenmek her Müslüman erkek ve kadına farzdır. Rüya tabiri etmek de bir ilim olduğu için her insanın da bu ilmi öğrenmesi gerekir. Nasıl tefsir ilmi, kelam ilmi, mantık ilmi, coğrafya, felsefe, fizik, kimya gibi ilimler var ve insanlar bu ilimleri öğreniyorlarsa bu ilmi de öğrenmeleri gerekir. Çünkü rüyaların çeşitlilikleri vardır. Rüyada insanlara mesajlar vardır. Doğruluk oranı yüksek olan rüyalar vardır. Hiç olmayacak rüyalar vardır. Çünkü doğru rüya Allah'ın mümin kullarına bir uyarısı, vahyi ve ilhamıdır. Bu sebepten dolayı o insana hayır ve şer ulaşmadan önce Allah bu yol ile o insanı uyarır. Böylece dünyanın işvelerine aldanmamasına ve Allah'tan gafil olmamasını sağlar. Bu konu hakkında Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve aleyhi bir gün ashabına şöyle buyurdu. İçinizden salih bir kimse güzel bir rüya gördüğünde birkaç kez Eûzü billahi mineşşeytanirracim, kovulmuş ve taşlanmış şeytanın şerrinden Allah'a sığınırım desin. Ve bu gördüğü rüyayı da kimseye söylemesin. Böylece o insana hiçbir zarar gelmez. Çünkü insanlar sizin bu rüyalarınızdan suistifade edebilirler. Rüyanın tabirini anlayabilir, rüyanın tabirini bilebilir. Size bir hayır vesile olmuş olabilir, hayır bir mesaj verilmiş olabilir. İnsanlar bu rüyadan suistifade edebilir. O yüzden her rüyada her insana anlatılmaz. Müminlerin emiri Emirül Muminin İmam Aleyhisselam buyuruyor ki, mümin bir kimse rüya gördüğünde onun tabirini bilmeli, böylece ondan iyi bir şekilde faydalanmalıdır. Kötü rüya gördüğünde ise dua, ibadet ve sadakayla onun kötü sonuçlarından korunmalıdır.